Tarçın amca.
Evet.
Günaydın.
Günaydın.
Günaydın gençler.
Günaydın.
Hazır mısınız?
Başlıyoruz hazırız.
Hadi bakalım. Limanımıza geldik. Çok güzel bir duba yapmışlar. Buradan derneğimize, Bekir Başkanımıza, emeği geçen herkese çok teşekkür ediyoruz. Yani şu konforu bize sundukları için vallahi çok teşekkür ediyoruz. Eskiden mücadele ediyorduk, teknelerden atlıyorduk. Bir sürü uğraşıyorduk. Devam et, çarpmadan. Tamam tamam. Ege Kaptan iş başında. Soldan. Soldan oğlum.
Ha?
İyiyim. Çağlar amca.
Efendim?
<laughs> Heyecanlı mısın?
Efendim balık amca. Heyecanlıyız tabii. Geliyor, geliyor.
Ege nasıl hissediyorsun?
Çok güzel.
Çok güzel mi? Büyük hissediyor musun?
Evet.
İyi, o zaman gideceğiz şimdi.
Geliyor, geliyor.
Bugün Çağlar amcamı da getirdik.
Evet.
Evet.
Kendisi artık balık yakalamaya başladı. Büyük bir balık yakalayacak.
Açılış yaptık.
Bir açılış yapacak yine. Gidelim o zaman. Mera'da görüşürüz değil mi Ege?
Evet.
Olacak mı?
Olacak. Bugün olacak.
Ego sen ne yapacaksın?
Ben Ali amcam bana hediye etti. İşiki atacağım.
Ne ismi?
Conifer.
Blue Blue mu?
Aynen.
İyi hadi bakalım.
Teşekkürler buradan da Ali amcama.
Dedi ki hep onu atsın dedi. Ben o onunla bir büyük bir balık yakalasın, video istiyorum ondan dedi.
Tamam, inşallah yakalarız.
Tamam. Hadi bakalım. Akıntı var.
Ne yapıyorum? Yukarı doğru alıyor muyum böyle?
Sarıyorsun, dümdüz sarıyorsun.
Hiç durmadan mı sarıyorum?
Yavaş yavaş.
Sonra bırakıyor muyum geri?
Evet. on tur sar, bırak. on tur sar, bırak.
He?
Bebek. Uğraşmak gerekiyor. Oltayı sürekli atmak gerekiyor. Bu balık iri. Kepçeyi bırak.
Bırakayım mı?
Bırak kepçeyi.
Ekranda yazdı balık aldım. Sonunda be. Sonunda be. Hadi inşallah. Çıkartmayı nasip olur. Hala kafa atıyor ya. İri bir beyaz bence beyler. Kepçe. Uy. Kafadan. <laughs>
Vay, çok iyi. Çok iyi.
Yan abi yan. Vay be. Çağlar amca.
Vallahi süper. Çok güzel.
Ekranda balık yazdı. Oradan indirdik. Sabahtan beri uğraşıyoruz. Sonunda aldık.
Vallahi helal.
Sence kaç? Bence yok.
yedi var.
Beş var ya.
Evet, beşi var.
Belki de altı.
Aynen.
Al bakalım bir.
Oo. Çok güzel balık ya. Vallahi var.
Var mı?
Beşi var garanti. Çok güzel balık.
Şöyle bir elini falan bula bir. Allah Allah.
<laughs> Zemin biraz daha.
<laughs>
Vallahi süper.
Çok iyi.
Çok güzel.
Çok iyi.